Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman yönetim sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde gelen giden evrakı kopyalama veya taşıma. Yani şöyle düşünün, hemen DYS'mizi açalım. Diyelim ki bize bir yazı geldi. Bunu biz desimal koda göre 480 sınavlara kaydetmemiz gerekirken 105'e, yani sınıf açılması diyeyim, 105 sınıf açılması, ona eklemişim, yanlışlıkla olabilir ya da tereddüte düşüp ekledim. Daha sonra baktım ki orada olmaması gerekiyor. Düzeltme ihtiyacı hissettim. İşte kayıt yapmış olduğunuz evrakların farklı desimal kod dosyalarına göre taşınmasını göreceğiz arkadaşlar. Hemen birim evrak sorgusu diyorum. Gelen evrakta mı hata yaptık, giden evrakta mı hata yaptık, ona göre bakıyoruz. Mesela gelen evrakta hata yapmış olayım. Diyelim ki ben onuyla, inşallah sorgulama uzun sürmez. Evet, öğle arası olduğu için biraz sakin sistem. Mesela diyelim ki 774'ten bir yazı çıkmışım. Bu 774 sınav güvenliğinden çıkmışız. Bu yazı burada olmaması gerekiyordu. İşte atıyorum farklı yerde olması gerekiyordu. Mesela 840. 840'ta şu an yazıya bakmayacağım. 840'taki bir yazıyı alacağım. 870'e aktaracağım. Yani buradaki desimal koda göre istediğim yazıyı istediğim yere aktaracağım. Mesela şurada 480'e 1 ortak sınavlarla ilgili onay var. 480'e 1'den alınmış. Halbuki bunun normalde 0.20'den alınması gerekiyordu. Şimdi biz bunu 0.20'ye tekrar nasıl alırız gibi. Sağa tıklıyorum arkadaşlar. Kopyala ve taşı var bakın. Kopyala taşı diyorum. Bunu listeden çıkar diyorum. Bunu listeden çıkaracak arkadaşlar. Listeden çıkarıldı. Yeni taşınacağı yer yeni listeye göre diyorum ki sen bunu 0.20'den çıkar. Tabi 0.20 olmayacağına göre 20 olur. 20 olurlardan çıkart diyorum. Ve bakın güncelle dediğim anda bu dosya 480'den alınıp 20 desimal kodlu dosya bölümüne aktarılmış oluyor. Ben daha sonra bu dosyayı aradığım zaman 480 değil 20'den bulacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi desimal dosya koduna göre yerleştirilmiş evrakları istediğiniz şekilde kopyalama ya da taşıma yapabilirsiniz. Şöyle taşımayı anlattık da kopyalamayı anlatmadık. Kopyalamayı da şöyle söyleyeyim.
Kopyala taşı diyoruz. Bakın bu dosya burada dursun. Yani 480'e 1'de dursun. Ben buna aynı zamanda bu yazıyı 20'de de istiyorum derseniz bu da kopyalama oluyor arkadaşlar. Bakın hem orada olsun hem onda olsun. Bakın aktif olarak onda hem de 20'ye ekledim. Güncelle dediğim anda hem 20'de hem 480'de rahatça görebiliyorum arkadaşlar. Burada nasıl bir işleme ihtiyacınız varsa ona göre yapabilirsiniz.